Tabii çok engelliler alanında yirmi sene boyunca yaptığımız güzel hizmetler oldu. Engellileri dört duvar arasına çıkarıp engelli memur, öğretmen, hakim, bakan yardımcısı, işte çalışma alanındaki sayıların artması gibi noktalarda çok büyük hizmetler yapıldı. Ev, evde bakım aylıkları, beş yüz bine yakın engellimiz bakım aylığı alıyor. Bunlar AK Parti'nin hizmetleridir. Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetinde dua kapımız engellilerimize hizmetlerdi. Denizleri geçtik bu konuda. Tabii derelerde olan küçük sorunlarımız noktasında da son dönemde engelli kardeşlerimizin Ö T V ile ilgili sorunları dile geliyor. Araç fiyatlarındaki pahalılıktan dolayı dört yüz elli bin Ö T V limitli araçları alabiliyor. Onun üstünü alamıyorlar maalesef. Bu noktada da hem uluslararası camiadaki cip krizinden dolayı hem de son dönemdeki ekonomik artışlardan dolayı araçlardaki bu noktada gerekli düzenlemelerin yapılması için Aile Bakanlığımız, Maliye Bakanlığımız, Gelir İdaresi Başkanlığımız ve grubumuzla da konuşarak bir noktaya getirdik. İnşallah en kısa zamanda da bunu çözeriz ve müjdesini de vereceğiz inşallah. Yine sağlık raporlarıyla ilgili son dönemde yaşanan aksaklıkları da Sağlık Bakanlığımızla görüştük. Onu da gerçekleştireceğiz. Neticede on milyona yakın engelli insanımız var ülkede yaşayan. Ailesiyle beraber kırk milyon Türkiye insanımızın yarısı bu işten direkt etkileniyor. Diğer yarısı da doğrudan etkileniyor.